Kedilere neden dört ayak üzerine düşer dendiğini biliyor muydun? He? Yolda bir düşün bunu. Kılı yünü bırakın da şimdi akşam mangal ne yapıyoruz? Et mi balık mı?
Bence balık yiyelim bugün.
Balık işi bende, içkiler sizde.
Kuleye uç kuleye Rıfkı, kuleye uç.
Abi bir saattir sesleniyorum sana. Hemen gelmen lazım. Bir cam güzeli var abi. Ha, biliyorsun biz cins kediler ve sokak kedileri diyalog platformu kurduk.
Cemil, pezevenkliğe mi başladın gene oğlum? <laughs> Merhaba canım, ben Şerafettin. Sevişelim mi?
Emmece gömme.
Nerede lan rakı? Güzel iş. Ne kumumuzu temizlemek var, ne dolaba bir şeyler alayım var.
Evde ne işin var lan Mart ayında? Çık çatılarda çiftleş.
Sen önce kendine bak. En son karı memesi göreli kaç sene oldu? Lan?
Çok tatlısın biliyor musun?
Rüya mı lan bu?
Çok sinirlendi.
Kötü Kedi Şerafettin.
Seks yok, mangal yok, hayat yok. Daha ne gelecek ulan?
5 Şubat'ta tüm sinemalarda. Parçalarım. <laughs>